Peki şirke yakın günahlardan bir tanesinden bahsedelim. Adam öldürmek ya da intihar etmek. Şimdi arkadaşlar adam öldüren, yani adam öldürenden maksat şöyle. Bir insan diyor bir kişi öldürse o sanki bütün dünyayı öldürmüş gibi günah yazılıyor ona. Hayda. Bir kişiyi öldürene sanki bütün dünyayı öldürmüş gibi günah. Bu ne beladır biliyor musun? Bu ne karanlık bir şeydir, haberin var mı? Ümmeti Muhammed bu belaya düşmüş. Bugün sokak ortasında hiç, sokak ortasında, cadde ortasında insanlar öldürüyor. Dönüp arkasına bakmıyor bile. O hale gelmiş memleket. Şimdi bu TikTok'ta, e, TikTok diyorum estağfurullah. Twitter'da baktım, her zaman söylüyorum ben sohbetlere gelmeden önce haberlere bakarım, Twitter'a bakarım, gündeme bakarım. Bakalım memleketin derdini, memleketin sıkıntısını. Twitter'da başlık gördüm. Polisler intihar ediyor diye başlık. Şimdi arkadaşlar polis dediğin bizim memleket için konuşalım ya da Müslüman beldeler için konuşalım. Müslüman memleketin polisinin derdi nedir? Ezanlar susmasın, bayraklar inmesin, Allahu Ekber nidaları yeri göğü inlesin. Kafir beldelerde böyle bir dert yok. Onların derdi nedir? Asayiş sağlayalım bilmem ne falan filan, boş işler. Tamam, onlar kendi vatanı sağlıyor ama o bizim bize alakadar etmez. Ama bu memleketin Müslüman evlatları intihar ediyorsa, şimdi gelelim mevzuya. Adam polis intihar ediyor. Normalde bu adam görev başında ölse şehit mi? Şehit. E şimdi polis memuru neden intihar ediyor? Bunu bir düşünmek lazım. Şimdi şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bakın Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu rahmetullahi aleyh der ki e, intihar edenin biz cenazesine katılırız. Normalde intihar edenin cenazesine gidilmez. Niye? Çünkü o e, kebair günahtır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı hadisleri var. Ya adamlar röportaj yapıyor. Ya diyor böyle bir adam değildi bu. İşte ne bileyim bize gülerdi, selam verirdi. İşte mahallede herkese işte sevgi saygı beslem. Ya nasıl bu hale geldi bu adam? Nasıl işte cinnet geçirdi, milleti kesti orada. Nasıl bunu kendi ailesine yaptı bilemiyoruz. Bak işte bu yüzden insan böyle cinnet geldiği zaman insanın böyle raylar çıkar. Heh, akıl baştan gittiği için buyuruyor Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Hani cenazesine katılırız. Cinnet hali ise ama kasıtlı adam bir şey yok. Sapasağlam hiç dümdüz gidiyor. E şimdi bu adam bir de polis memuruysa oldu mu olmadı. Ya bu kıvama neden gelir? Haberlere bakıyorsun üç aylık polis memuru intihar etmiş. Ya mübarek adam ne derdin var Allah aşkına? Ya Müslümanız, bunun günah olduğunu biliyoruz. Niye bu işlere tevessül ediyoruz? Ne işimiz var intiharla? Müslümanız, en büyük günah bir insan intihar ederek ölürse cehennemde sadece o azapla azaplanacak. Atıyorum adam onuncu katlı binadan aşağı atlamış. Cehennemde sürekli onunla azap edecek. Ama bizim buradaki binalara benzemez. O acı onun yüz katı, bin katı acı çekecek.
E şimdi fitnecilere de malzeme çıkıyor. Bu polisler neler intihar ediyor bilmem ne, işi gücü zaten dönüp dolaşıyorlar. Arkadaşlar bak bir daha söylüyoruz. Biz burada siyaset geri geldiği zaman konuşuruz. Ama konuşacağız. iki bin yirmi üçü bekliyorum zaten. Seçimleri bekliyorum. Oy toplamayacağım. Ne bakıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Allah Allah. Seçimi konuşacağız. O ayrı mesele. Seçim yaklaşınca. Ama buradan kalkıp hükümeti suçlayıp oradan insanları galyana getirip iç savaş çıkarmaya kimsenin haddi yok. Senin o devletinin polis memuru kardeşim. Senin üzülmen lazım. Dert etmen lazım. Ya bu vatan evladı nasıl bu hale geliyor? İşte yok efendim Süleyman Soylu bunun hesabını verecek. Ya arkadaş boş konuşma. Fitne yapma. Pislik yapma. Süleyman Soylu bunun hesabını verecekse verirse verir. Eğer ortaya bir şey çıkarsa, bir belge, bir delil çıkarsa, suçlusu Soylu'ysa zaten hesabını verir. Merak etme. Allah'a da verir, devlete de verir hesabını. He, ama ortada bir şey yok. Fol yok, yumurta yok. Süleyman Soylu kardeşim bak bu AK Parti meselesi. Süleyman Soylu ben her zaman AK Parti'den ayrı tutuyorum. He, kendi içindeki günahları beni alakadar etmez. Ben zahiri gördüğümle yorumlarım. Çünkü benim işim bu. Adam arka taraftan uyuşturucu kaçırıyorsa ben bilmem. Görmediğim için bir şey demem. E şimdi günahını almak meselesinden bahsetmiyorum. O ayrı bir şey. E şimdi Süleyman Soylu baktığın zaman bu ülkenin polislerine bir şey olduğu zaman evvela o gidiyor. Bir mesele ilk önce o gidiyor. Adamın bayranı yok, seyranı yok. Her zaman bir sıkıntı olduğu zaman ilk o gidiyor. Bütün cenazeye katılıyor. Şehitlerin törenlerine katılıyor. Ya her bayramda Kato'da, bilmem Kandil'de, Gabar'da adam durmuyor. Ya zaten kötü niyetli biri olsa buralara gitmez. Yan gelip yatar. Niye bunu anlatıyorum? Ben Soylu'nun avukatı değilim kardeşim. Ama kalkıp da polisler intihar etti, işin ucuna başkalarını katıp memlekette fitne çıkarmasınlar. Suriye'deki iç savaşın başlama sebebi böyle fitnelerdi arkadaşlar. Koca bir ülke dümdüz oldu. Koca bir ülke mahvoldu. Bak millet ağlıyor. Suriyeliler gitsin, Suriyeliler gitsin. E başını düşün. Nasıl bu hale geldiler? Peki bizim memleketin o hale gelmeyeceğini nereden biliyoruz? Ben buradan bu teşkilatta ilk başta görev nasıl başlıyor bilmiyorum. Şunu söylüyorum. Evvela İslam öğretilsin ya. Tabii ben hani polis memuruna gavur demiyorum. Hayır, şunu diyorum. İslami eğitim şart. Vatan, millet sevdası şart. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanacak polis memuru. Askerimiz bunu yapacak. Askerde namaz kılınacak. Karakolda namaz kılınacak. Ne demek ya? Neredeydi ya kardeşim? Kim söyledi burada? Bir tane şeyde tövbe estağfurullah burada Allah yok peygamber izne çıktı. Bu ne bir gavurluktur ya? Bu memleket neler gördü ya? Tövbe haşa ve kella. Yok Tanrımıza hamdolsun. Tanrı ne ya? Allah Tanrı'nın belasını versin. Amin. Tanrı diye bir şey yok. Tanrı çoğul. Allah Celle Celaluhu tektir, tek. Ama Tanrı çoğul için kullanılır. Çoğul. Sen kalkıyorsun Tanrımıza hamdolsun. Bu ne ya? Milletimiz var olsun. He, Allah razı olsun. Elhamdülillah. Bak şu anda ne diyorlar? Allah'ımıza hamdolsun. Elhamdülillah. Bizim ordumuz hücum ederken Allah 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 diye hücum etti arkadaşlar, biliyorsunuz. Tanrı ta tövbe estağfurullah. Böyle bir hücum şekli var mı? Yok. İşte o yüzden biz savaşlarımızı kazanıyoruz. Bak Fırat Kalkan Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı. Ne diyor? Mikrofon uzatıyor. Askerimize ne diyor askerimiz? Düğüne gidiyorum kardeşim diyor. Hayırdır ya? Hevallere takı takacağız diyor. Ne takacağım? M G üç takacağım. Ne takacağım? <laughs> Allah Allah.
Ben diyor damadın amcasından bir tane de roket atar. Artık neresine atar bilmem yani. Ha, arasında Mehmetçiğimiz karar versin. Velhasıl kelam arkadaşlar. Askerimiz, polisimiz bizim canımızdır. Ama bu adamlar intihar ediyorsa bu işi devlet araştırsın kardeşim. Beni alakadar etmez, o devletin işi. Ha, biz vaazımızı ederiz, nasihatimizi ederiz. Ne deriz kardeşim? Allah rızası için. Ya sıkıldın mı, daraldın mı? Git birine derdini aç. Kardeşim sen gencecik adamsın. Niye intihar ediyorsun? Mübarek adam, bu işin sonu cehennem. Cehennem. E, cinnetle geçirsen cehennem. E, günahını çekersin çıkarsın. Ama Allah Celle Celaluhu'nun verdiği canı kim alır? Ancak Allah Celle Celaluhu. Evet. Yani bunu da konuşmamız lazım. Çünkü gündem olduğu için yani e, birilerine de prim vermek istemiyorum. Rabbim Celle Celaluhu askerimize, polisimize selamet versin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bu vatan için, bu din için, bu memleket için, bu bayrak için, bu ezan için kim malını, canını, vaktini, sılahiyetini harcıyorsa Rabbim ona selamet versin. Amin. Amin. Cennetin de cemaliyle müşerref eylesin. Amin. Amin. Biz vatancıyız arkadaş. Evet, bizde hükümetçilik yok. Biz vatancıyız, devletçiyiz. Bugün AK Parti gider, yarın Hak Parti gelir. Neyse ne. Ha, dün atıyorum Menderes vardı, işte Özal vardı. O git bak gidiyorlar, gidecekler zaten. Erdoğan da gidecek. Kazık çakmadı, merak etmeyin yani. Sevmeyenlere diyorum. Hepsi gidecek. Bizim için önemli olan vatanın birliği. İslam'ın dirliği. Anladık mı inşallah? İnşallah. Heh, maşallah. Hadi bakalım. kırk dokuz dedik, şirk koşmamak ama şirk zaten elhamdülillah. Aramızda var mı bir şirk? Tövbe estağfurullah. Yok. O yüzden geçtim yani şirki. Ama bu Allah rızası için bu intihar meseleleri varsa etrafımızda arkadaşlar meyilliler insanlar var. Çok mesaj geliyor. Gerçekten bak hocam son raddedeyim diyor. Dayanamam intihar edeceğim. Çok mesaj geliyor arkadaşlar. Etrafımızda varsa Allah için uyaralım. Tamam inşallah. İnşallah. Eyvallah.